Değerli sektör mensupları, sevgili perdeciler, araştırmacı yazar ben Emel Benli, ekibim ile birlikte sizlere bu kez İstanbul Esenyurt'tan sesleniyorum. Efendim, Esenyurt'ta Neretva Tekstil'in bünyesindeyiz. Evet, Neretva İstanbul'dan tüm Türkiye'ye fonluk, güneşlik, tül çeşitleriyle hizmet veriyor. Aslında kalitesinden ödün vermeden veriyor bu hizmetini. Diyelim ve Neretva'dan söz edelim biraz. Evet, Neretva başarısını her geçen gün katlıyor. Bu kez Neretva karşımıza bir etkinlik ile çıktı. Bu etkinliğin dün startını vermişti. Bugün etkinliğimizin ikinci günündeyiz. Etkin bir etkinlik geçiriyor Neretva. Çünkü kulvar ürünlerini e, en aşağı çekilmiş etiketlerle sizlere yansıtmaya çalışıyor. Evet, Neretva'nın sahiplerinden Sayın Aydın Gültekin bizimle birlikte. Aynı zamanda Sayın Gültekin'i yalnız bırakmayan Neretva ailesinin yanında olmaya göze, özen gösteren Lotos'un sahibi Ercan Kazır bizimle birlikte. Efendim, Lotos perdeyi biz de merak ediyoruz. Biraz sonra soracağız ama biz ev sahibimize önce mikrofonu uzatalım. Sayın Gültekin'i tekrar hatırlayalım. Bu etkinlik kararını neden almışlar, niçin almışlar soralım. İzninizle diyorum. Efendim merhaba.
Merhaba Emel Hanım, hoş geldiniz.
Hayırlı olsun, hoş bulduk.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Bizim etkinliğimiz bu ikinci bir etkinliğimiz. E, stoğumuz gereğinden fazla şu an. Müşterilerimiz e, bu stoklardan faydalansın diye e, geçen hafta geldiğinizde size de burayı gezdirdik. Siz de bu durumdan çok mutlu olmuştunuz. E, uygun fiyata e, müşterilerimize e, uygun ürün e, hizmeti vermek istiyoruz.
Aydın Bey, sizi kutluyorum. Neden mutlu olduğumu da efendim değerli perdecilerimizle paylaşmak istiyorum izninizle. Değerli perdeciler, şimdi özellikle toptancılar, evet biz showroomlara önem veriyoruz. Showroomlarda birçok ürünü asılı halde görüyoruz. Çok hoşumuza gidiyor. Fakat benim önem verdiğim noktalardan bir tanesi de efendim bu ürünlerin stokları. Biz beş altı katlı bir e, bünyedeyiz. Eee Ne kadar metrekare bilemiyorum ama büyük bir bünyedeyiz ve her katı ayrı ayrı işte o ürünlerin stoklarıyla dolu. Yani E, showroom'dan çok bir depo ağırlığı taşıyor Neretva. Neretva bu açıdan benim çok hoşuma gitti. E, ben öyle sanıyorum ki Neretva bu etkinliğe dünden hazırdı. E, sizlere de e, imkan sunabilmek için, kolaylıkları sağlayabilmek için bu ürünlerin bol bol stoğunu tutmak zorunda. E, stoğu tutan e, firmalar da bu tür etkinlikler yapsın zaten. Hiçbir mahsuru yok diye düşünüyorum. E, Aydın Bey, ben misafirinize dönmek istiyorum.
Evet.
İzninizle konuşacağız sizinle.
Tabii, tabii.
Lotus, doğru söyledim değil mi? Az önce sanırım yanlış söylemiştim.
Doğru söylediniz. Aynen.
Lotus ismi nereden geliyor? Önce bir açıklama yaparak girelim sohbetimize.
Lotus ismi ben böyle değişik bir isim olsun istedim. Bu da yani bayağı piyasaya değişik bir isim olarak girdik. Bu da bizi memnun etti. Müşterilerimiz de güzel buluyor. Bir de hani e, böyle Furkan perde, işte bilmem ne perde. Ben bu tarz perdeler sevmiyorum.
Klasiğin dışına çıkayım dediniz.
Anladın mı hani? Şimdi e, bakıyorum böyle bir ben varmış gibi. Ama bir de kaliteli ürünlerle daha bir farklılık yaratıyor.
Hı hı.
Hani ismini taşıyor. Öyle söyleyeyim.
Ne demekmiş ki Lotus?
Lotus çiçek ismi. Ben e, renkleri sevdiğim için bir de kumaşların renklerini de e, baz alarak Lotus koyduk ismini.
O zaman şöyle Lotus'a doğru bir yola çıkalım.
Tabii ki.
Anlatın, sizi ne zaman e, bu sektöre attılar? İyi ki de atmışlar. Kim elinizden tuttu? Sizi kim perdeci yaptı?
Biz kendimiz merak saldık bu e, perdeciliğe. Önce atölyecilikle başladık.
Evet.
Hani işin mutfağından girdik işe. Sonra e, perdeci olabilir miyiz diye e, kendimize bir özgüven kazandık. Hani e, işin sanayisini bildikten sonra işin hani e, toptan kısmını e, sunum şekli kolay dedik.
Sunum şekli kolay dediniz.
Sunumuna başladık.
Evet.
Sunumunu da iyi yapabiliyoruz dedik. Sonra dükkanımızı açtık. E, Aydın Beylerle tanıştık.
Hı hı.
E, yaklaşık bir yıldır kendileriyle çalışıyoruz. Ürünlerden çok memnunuz. Hani e, müşteri memnuniyeti çok önemli, dönüşler de çok önemli.
Evet.
Dönüş alıyoruz. Hani bizim dönüş almamızın en büyük sebebi hani aldığımız ürünlerin insanlar tarafından beğenilmesi. Bu dönüşler de bizim hoşumuza gidiyor. Kendileriyle çalışmaktan çok mutluyuz.
Yalnız sektörümüzün bir kötü tarafı var. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi ben bir mağazaya girdiğimde bir bluz, bir gömlek aldığımda komşuma diyorum ki koş aman çok güzel indirimde, rengine de bayıldım, sen de git başka bir renk al. Ya da bir markete giriyorum, bir ürünü beğeniyorum, çok taze, çok güzelmiş. Fakat perakendeciler birbirlerine toptancı tavsiye etmiyorlar. Yani o benim toptancım diyorlar. Haklılar değil mi bu konuda?
Yani şöyle söyleyeyim, mesela ben e, tanıdığım bütün perdecilere hani e, ben buradan mal alıyorum, kaliteli mal alıyorum, tavsiye ediyorum.
Evet.
Mesela hani e, zaten işimiz tavsiye üzerine yapılıyor.
Evet.
E, ben e, kendilerinin bu konuda gelişmesini en e, isteyenlerdenim yani.
İsteyenlerden.
Bunu da belirteyim.
Peki Neretva'yı tavsiye ediyorum dediniz.
Evet.
Neretva'dan memnunum dediniz. Neretva lojistik anlamda nasıl?
Neretva kalite anlamında nasıl? Sizin arkanızda durur mu? Neretva fiyat konusunda nasıl? Ee, sizlere kolaylık sağlar mı?
Şöyle söyleyeyim öncelikle, hani e, sırf e, şu an bir etkinlik yapılıyor konuşması yapmayacağım. Samimi olacağım bu konuda.
Buyurun.
Yani e, ürünleri alırken e, işte e, lojistikte, ödeme kolaylığında her türlü konuda yardımcı oluyorlar. Burada hani biz şimdi geldik etkinliğe katıldık, sırf insanları yanıltma, şaşırtma aşamalı konuşmalar yapmayacağım.
Evet.
Ben samimiyim. İnsanlar da bu samimiyetime inansınlar.
Evet. Evet. Şimdi bazen diyorlar ki Emel Hanım, e, gittiğiniz firmaların ürünlerini bizlere tavsiye ediyorsunuz ama siz de evinizde kullanıyor musunuz diye de bazen bayanlardan e, bu tür cümleler duyuyorum. Efendim mümkün olduğu kadar ben de evimde kullanmaya çalışıyorum zaten. Sponsorlarım bilirler. E, zaman zaman salonumdan tülün biri iner, öbürü çıkar. Ama Neretva bu konuda gerçekten e, güzel bir firma, kalitesi belli bir firma. Bu da gözle görülüyor. Şimdi Aydın Bey, ilk sizi ziyarete geldim. Bünyeyi gezdirdiniz. Ee, ilk röportajımızda dediniz ki Emel Hanım, şu gördüğünüz varaklı ürün yok satacak.
Evet.
Yarın bir gün etkinlikte ortalığı sallayacak dediniz.
Evet.
Ne durumda varaklı ürünlerimiz?
Varaklı ürünümüz yaklaşık yetmiş bin metre stok tutuyorduk. Şu an ortalama kırk bin metreye yakın gibi.
Metre indi mi?
E, bu da etkinliğimizin daha ikinci günü. E, daha bir altı günümüz var. E, yani Allah nasip ederse e, bu ürünler o güne bitecek Allah'ın izniyle.
Tabii gelmişken sadece varaklıyı sormak istemiyorum. Neretva'nın kendi başlığı olan Neretva markası ile yüz yirmi başlığı var. Havuz ürünleri mevcut. Bir de dünya markası Brillant'ın ellinci yılına özel tüm kartela seti sizde. Bu konularda da bilgi alalım. Ee, aslında değerli sektör mensupları, şu anda kameranın arkasında o kadar çok ürün stoğu görüyorsunuz ki bütün katlarda. Yani yüz yirmi başlık diyorum ama bu yüz yirmi başlığın varyantlarını gelin siz hesaplayın. Havuz ürünlerini hayal edin edebildiğiniz kadar. Evet, bir yorum almak istiyorum sizden.
Evet Emel Hanım, setimiz yüz yirmi başlıktan oluşuyor demiştik. Bunun arkasının yanında Brillant'ın ellinci yıl seti var. Bu da e, buradan bizim tedarikçi firmalarımızdan Allah razı olsun. Bunların desteği bizde çok iyi. E, bizi çok seviyorlar. Biz dört biradere çok iyi seviyorlar, çok iyi karşılıyorlar. Ee, özellikle buradan e, Fakı Baba Tekstil Ali abinin selam söylüyorum. Emeği büyük bizde. Ee, Yani kendisi de çantacılıktan geldiği için bize bu konuda çok destek veriyor. Ee, yani Ar-Ge'miz iyi. Ee, o yüzden e, setimiz çok iyi. Ağırlıklı fonluklardan oluşuyor zaten. Yani fonluk zaten bellidir. Yükü ağırdır. Biz bunun yükünü tutuyoruz. E, stoğuyla beraber tutuyoruz. E, müşterilerde karşı bizde termin sıkıntısı yok. Bizde müşteri bugün siparişini verdi, yarın elindedir. Yok bir hafta sonra gelecek, bir ay sonra bu ürün öyle Allah'a bin şükür. E, firmalarımız, yani çalıştığımız tedarikçilerimiz bizi desteklediği için biz de müşterilerimize karşı mahcup olmuyoruz bu durumda.
Bu etkinlik ikinci etkinliğiniz. Yani birinci etkinlikten memnun kalmasaydınız böyle bir etkinlik düşünmezdiniz. Açıkçası kendinize, Neretva'ya güvenmeseydiniz böyle bir etkinlik düşünmezdiniz. Stoklarınıza güvenmeseydiniz böyle bir etkinlik düşünmezdiniz. Şimdi ben sizin açınızdan, sizin pencerenizden de bakmaya çalışıyorum. Ne kadar çok perakendeci gelirse, ne kadar çok dostunuz gelirse etkinlik o kadar etkin geçer. Ki biz bunun burada örneklerini de görüyoruz. Kısa süre içerisinde üç yıl içe gibi bir e, zarfta efendim sevilmişsiniz, sayılmışsınız, kabul görmüşsünüz. E, Neretva markalaşmaya doğru yol alıyor diyelim biz buna. Ve son olarak da şöyle toparlamak adına neler söylersiniz?
Sizin dediğiniz gibi Neretva Allah nasip ederse bu piyasada bir numara olacak. Ee, bu konuda iddia ediyorum. Hırsımız da belli. Tedarikçi firmalarımız da biliyor bizim hırsımızı piyasadaki. Allah nasip kısmet ederse biz her zaman büyüklerimize özeniyoruz. Onların gittiği yoldan gitmeye çalışıyoruz. Bugün Kemal abi bu piyasada büyük bir aktör. Allah nasip kısmet ederse o şekilde biz de oralarda kendilerimizi görmek istiyoruz.
Efendim teşekkür ediyorum. Misafirinize dönmek istiyorum. Tabii Kemal abi deyince Aydın Bey kralı anımsadınız. Evet Ercan Bey, mikrofonu size bırakacağım. Sadece Aydın Bey yok tabii bu ailenin ferdi. Diğer fertleri de var. Semih Karaca var, Ömer Faruk Omak var, Furkan Gültekin var. Kardeşten öte olmuşlar artık. Bu güzel aileye, çalışanlarına çok özel cümleler sarf etmek isteseniz neler söylersiniz bugüne özel?
Böyle bir etkinlik yaptıkları için kendilerine ayrı ayrı teşekkür ederim. Ee, ilgi ve alakaları zaten tartışılmaz. Ee, ben e, her geldiğimde e, güler yüzlerini kendileri zaten fazlasıyla gösteriyorlar. Onları e, en yürekten, en içten duygularımla kutluyorum. Başarılar diliyorum ticaret hayatlarında.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler.
Değerli perakendeciler, güçlü olmak istiyorsanız, rakiplerinizden bir sıfır önde olmak istiyorsanız elbette akıllıca davranıp kendinize güçlü firmalar seçmek zorundasınız. Başka şansınız yok. Neretva işte o firmalardan bir tanesi. Biz geldik, gördük. Neretva'nın gücünü şu anda tartışmaya bile gerek yok. Çünkü bol stoklu bir firma benim için güçlü firma demektir. Argesi güçlü bir firmada bol çeşit demektir. Evet, hepinizi İstanbul Esenyurt'ta bulunan, sizlere hizmette kusur etmeyen Neretva Tekstil'in bünyesine bekliyoruz. Çünkü etkinliğimiz yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi iki akşamına kadar devam edecek. Elinizi çabuk tutun.